Dostlar merhaba. Hukuk devletinde 1 milyon 576 bin 566 kişi terör örgütü üyesi olabilir mi? Ve dünyanın en büyük ordusu sayılabilecek kadar büyük bir güç kimse farkına varmadan böyle rahatça bir araya gelip örgütlenebilir mi? Hatırlayacaksınız, cevap Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden Yalçınkaya kararıyla birlikte geldi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi FETÖ, PDY üyesi olmak suçundan 6 Eylül 2016 tarihinde Kayseri'de yakalanıp 9 Eylül 2016'da hakkında geçici tutukluluk kararı verilmiş eski öğretmen Yüksel Yalçınkaya'nın hak ihlaline uğradığı gerekçesiyle yaptığı başvuruya ilişkin hükmünü açıklamıştı. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 6, 7 ve 11. maddelerden ihlal verdi. En dikkat çekici olan 7. maddeden verilen ihlal. Ne demek bu? Hukukçu arkadaşlar benden daha iyi bilecektir. Kanunsuz ceza olmaz. Hiç kimse işlendiği zaman uluslararası hukuka göre suç oluşturmayan bir eylem ve ihmalden dolayı suçlu bulunamaz. Net ve açık. 2010'da banka, sendika, ByLock gibi 15 Temmuz 2016'dan sonra ocağına incir ağacı dikilen yüz binlerce insan oldu maalesef. Acı ama gerçek. Bu karar hem KHK'lılar hem de cebir şiddet unsuru olmadan örgüt üyeliğinden ceza verilenler için emsal teşkil ediyor. Gün Olur Asra Bedel romanında Cengiz Aytmatov, çok sevdiğim bir yazardır, şöyle söylüyor. Ne de olsa yeryüzünde bir gün geliyor, hak yerini buluyor, kimsenin yaptığı kötülük cezasız kalmıyor. Hak ve adalet var ve dünya yok olup gidinceye kadar da hep olacak. Dostlar, karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Adaletin, hukukun, demokrasinin, eşitliğin, ifade özgürlüğünün, evrensel insan haklarının ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu anlatmaya, söylemeye devam edeceğiz. Yaşanabilir bir ülkeyi inşa edebilmek için. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi ve imkanınız ölçüsünde röportajların devamı için destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.